Birlikte daha güçlüyüz. Uzak bir ormanda kocaman bir fil yaşarmış. Adı Kavi'ymiş. Sakin, ağırbaşlı ve dost canlısıymış. Aynı ormanda gururlu ve cesur bir aslan da varmış. Ona da Sangar derlermiş. Herkes ondan biraz çekinirmiş. Fil ile aslan birbirlerini görür ama hiç konuşmazlarmış. Çünkü ikisi de ben daha güçlüyüm diye düşünürmüş. Bir gün büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar devrilmiş, gökyüzü kararmış. Ormandaki hayvanlar korku içinde kaçışmış. Fırtına bittiğinde ormandaki küçük göl tamamen kurumaya yüz tutmuş. Hayvanlar susuz kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Fil hortumuyla toprağı kazmaya başlamış. Derinlerden su bulmayı umuyormuş ama tek başına çok yavaş ilerliyormuş. Aslan da kayaları pençeleriyle itiyor, su yolu açmaya çalışıyormuş. Ama o da tek başına başarılı olamıyormuş. İkisi aynı yerde karşılaşınca kavga edecek gibi olmuşlar. Ama o sırada susuzluktan inleyen bir ceylan yavrusu görmüşler. Yavrunun gözlerindeki korku ikisini de durdurmuş. Kavga edersek bu yavru daha da susuz kalacak demiş fil. Asıl güç kavga etmek değil, birlikte başarmaktır diye eklemiş aslan. Böylece ilk kez aynı tarafta durmuşlar. Fil güçlü hortumuyla toprağı kazmış. Aslan çevikliğiyle kayaları itmiş. Birlikte çalışarak sonunda toprağın altından serin bir su çıkarmışlar. Su şırıl şırıl akmaya başlamış. Bütün hayvanlar sevinçle suya koşmuş. Kuşlar ötmüş, ceylanlar zıplamış. Tavşanlar mutlulukla su içmiş. Fil ile aslan birbirine bakmış. İkisi de gülümsemiş. Artık dost olmuşlar. Benim gücüm tek başına yetmezmiş, demiş fil. Benim cesaretim de tek başına faydasızmış diye karşılık vermiş aslan. O günden sonra ormanın iki farklı köşesinde yaşayan hayvanlar da dost olmuş. Kimse kimin güçlü olduğunu tartışmaz olmuş. Çünkü herkes anlamış ki gerçek güç dostluktan doğar. Birlik olmak kavgadan daha değerlidir. Paylaşmak kibirden daha güçlüdür. Dostluk en büyük hazinedir.